Herkese merhaba. Bugün yedi Şubat Çarşamba. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Bugün ülke genelinde yağış ve kuvvetli rüzgar beklenmiyor. Sıcaklıklarla devam ediyoruz. Bugün Marmara'nın geneli, Ege, Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında, yer yer İç Anadolu'nun batısı ve güneyinde sıcaklıklar on beş derece üzerinde seyredecek. Ege'nin iç kesimleri, İç Anadolu'nun genelinde, Karadeniz'in iç kesimleri, Güneydoğu Anadolu'nun genelinde sıcaklıklar on derece üzerinde seyredecek. İç Anadolu'nun doğusu ve Doğu Anadolu'nun genelinde sıcaklıklar genelde on derece altında, yer yer beş derece altında seyredebilir. Bugün Ankara'nın on üç, İstanbul'un on üç, İzmir'in on yedi derece olacağı tahmin ediliyor. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara, Ege kıyıları, Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu'da parçalı bulutlar göreceğiz. İlerleyen saatlerde bu bölgelerde ve İç Anadolu'da bulutlar yoğunlaşabilir. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.